İmam Buhari'nin sahihini okumaya devam ediyoruz. Sahihin Kitab-ı Bed'il Halk, Yaratılışın Başlangıcı bölümündeyiz. üç bin elli dokuz. Haddesena Abdullah İbni Yusuf'a, bize Abdullah bin Yusuf anlattı. Akhbarana İbn Vehb'in, bize İbn Vehb haber verdi. Kâle dedi ki, Akhbarani Yunus, bana Yunus haber verdi. An İbn Şihab'in, o da İbn Şihab'dan, kâle dedi ki, Haddeseni Urvetu, bana Urve anlattı. Enne Aişe'te, Aişe yani annemiz radıyallahu anha, Allah kendisinden razı olsun, Zevcen Nebi sallallahu aleyhi ve sellem, Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin hanımı. Haddethethu, o anlatmış ki, enneha kâlet, kendisi demiş linnebi sallallahu aleyhi ve selleme, Peygamber sallallahu aleyhi ve selleme demiş. Hel etâ aleyke yevmun, başına senin öyle bir gün geldi mi ki, kâne eşedde min yevmi Uhudin, Uhud gününden daha şiddetli, daha zor bir gün başına geldi mi senin diye Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme sormuş. <clears throat> Sorarken bunu Hazreti Ayşe, belli ki Hazreti Peygamber'in Uhud'da yaşadıklarını, dolayısıyla o anın zorluklarını çok iyi bildiğinden beklentisi ha- hayır yönünde, yani en şiddetli yaşadıklarım Uhud günü oldu demesini bekliyor herhalde ki böyle sorduğuna göre. Kâle, Hazreti Peygamber demiş ki, لَقَدْ لَقِيتُ مِنْ قَوْمِكِ مَا لَقِيتُ, ben senin kavminden öyle şeyler gördüm ki, وَكَانَ أَشَدُّ مَا لَقِيتُ مِنْهُمْ, onlardan gördüğüm en şiddetli şeylerden biri يَوْمَ الْعَقَبَةِ, Akabe günü yaşadığım şeydi. İذ عَرَضَتْ نَفْسِي İذ عَرَضْتُ نَفْسِي عَلَى ابْنِ عَبْدِ يَالِيلَ Yalil ibn Abdi Kulal'in, ki o gün kendimi İbn Abd Yalil bin Külal'a arz etmiştim. Kendimi sunmuştum. Yani neyim, neyle geldim, nasıl bir gayem var, amacım nedir? İnsanları neye çağırıyorum? İnsanlardan ne bekliyorum? Dolayısıyla onun da tabi olmasını, Resulullah'a eman sağlamasını ve böylece onu bir bakıma Taif'te kabul etmesini, destek olmasını beklediği bir yolculuk bu. Yani civarda artık Mekke'de e, duramıyor. Mekke'deki durumu sıkıntılı. Mekke kendisine artık e, imkan bırakmamış. Dolayısıyla yani yok etti, yok edecekler. O bakımdan civarda kendisine sığınak arıyor tabiri caizse. Ve bu gittiği yerde belli bir ümitle gidiyor. Anlatırım, dinlerler, beni kabul ederler. Mekke'ye yakın ve orada bir karşılık bulurum, bir taban bulurum ümidiyle, ki sadece Taif'te değil Hazreti Peygamber'in civardaki bu arayışları, doğrudan panayırlara gelen bütün Araplar nezdinde de aynı arayış içerisindeydi. Yani kavmi kendisini artık <clears throat> dışa doğru atıyor, çok direnirse içeride yok edecek. فَلَمْ يُجِبْنِي. Fakat bana karşılık vermedi. فَلَمْ يُجِبْنِي اِلَى مَا أَرَدْتُ. İstediğim şeye karşılık vermedi. Tabi oradan nasıl kovulduğunu biliyoruz, nasıl aşağılandığını biliyoruz. Rivayette geçmiyor. Ama sokaklardaki çocuklara dahi taşlattıklarını biliyoruz. Dolayısıyla bir yerden bilfiil kovulma hali, yani Resulullah'ın hayatındaki sahnelerden gerçekten en beteri. Sığınmak üzere gittiğiniz bir yerden taşlanarak kovulmanız, şehirden dışarı atılmanız ve son derece aşağılayıcı bir biçimde. Fantalaktu, oradan çıktım, ve ana mahmumun, çok yani üzgün bir halde.
Ala vecihi, yani yüzümün istikametine gidiyorum. Nereye gideceğimi de çok iyi bilmiyorum. Çünkü tam bir çaresizlik içerisinde gibi. Ve ana mahmumun ala vecihi. Felem estefik, kendime gelmedim. İlla ve ana bi karni tha'alibi. Tilkiler dağında diyelim. Anca kendime geldim. Bu Mekke yakınlarındaki bir dağ. Belli ki tilkileri çok herhalde ki o yüzden Karn-ı Tha'alib demişler. Tilkiler dağında kendime geldim. O kadar yani Taif'ten sürgününü Allah'ın Resulü e, kendisinden geçirecek kadar bir üzüntü olarak tarif etmiş. Oraya geldiğimde farafa'tu ra'si, bir ara başımı kaldırdım. فَاِذَا أَنَا بِسَحَابَةٍ قَدْ أَظَلَّتْنِي. Bir de baktım beni gölgeleyen bir bulut var üzerimde. فَنَظَرْتُ فِيهَا فَنَظَرْتُ ona dikkatlice baktım veya ona baktım. فَاِذَا فِيهَا جِبْرِيلُ. Bir de ne göreyim? Onun içerisinde Cibril var. فَنَادَانِي. Cibril bana seslendi. Fekale, dedi ki, İnna Allaha kad semi'a kavle kavmike leke. Allah kavminin sana söylediklerini elbette duydu. وَمَا رَدُّوا عَلَيْكَ, ve seni nasıl gerisin geri çevirdiklerini elbette Allah Azze ve Celle biliyor. وَقَدْ بَعَثَ اللّٰهُ اِلَيْكَ مَلِكَ الْجِبَالِ. Allah şimdi sana melekel cibali. Allah şimdi sana dağlar meleğini gönderdi. لِتَأْمُرَهُ, ona emredesin. بِمَا شِئْتَ, neyi dilersen. فَنَادَانِي مَلَكُ الْجِبَالِ. Hazreti Peygamber buyuruyor ki sallallahu aleyhi ve sellem, dağlar meleği bana seslendi. فَسَلَّمَ عَلَيَّ, bana selam verdi önce. ثُمَّ قَالَ, sonra bana dedi ki, Ya Muhammedu, ey Muhammed. Fekale, sonra devamla dedi ki, ذَٰلِكَ ف۪ي مَا شِئْتَ. Cibril'in söylediği gibi nasıl dilersen. İn şi'te, eğer dilersen, en utabbika aleyhim, üzerlerine yani kapatayım, tabak gibi böyle kapatayım. El ahşabeyni, bu iki yalçın dağı, Eğer istersen şu iki yalçın dağı üzerlerine kapatayım. Ve kâlen nebiyyü sallallahu aleyhi ve sellem. Bunun üzerine Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu ki, Bel ercu, aksine ben umuyorum, en yuhricallahu min aslabihim. Allah onların sulplerinden çıkarsın. Men ya'budullaha vahdehu. Ancak ona tek başına kulluk edenleri, yani öyle müminler çıkarsın. Böylesini umuyorum. La yüşriku bihi şey'a. Cenab-ı Hakk'a şirk koşmayan, ancak ona kulluk eden kimseler çıkarmasını. Bunların nesillerinden, zürriyetlerinden. Ben böylesini umuyorum. Yoksa diğer türlüsünü istemiyorum demiş. Peygamber, hadis burada bitti. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin hayatında en zorlandığını söylediği anla ilgili olarak okuduğumuz bir rivayetti. Belli ki zorlanma düzlemi, yani vahiy kapandığında zorlanma boyutu itibariyle bir insanın içine gireceği zorluk şiddetlerini tamamıyla yaşıyor Hazreti Peygamber. Ve hatta fazlasıyla yaşıyor. Çünkü eşeddül belaya el enbiya. Bu iptilaları yaşamak bakımından peygamberlerinki şiddeti daha yüksek. Bu şehirden, yani böyle sürüldüğü, bundan ötürü rahatsız olduğu وَلَقَدْ نَعْلَمُ أَنَّكَ يَضِيقُ صَدْرُكَ. Biz kesinlikle biliyoruz. Göğsün daralıyor. بِمَا يَقُولُونَ. Onların söylediklerinden ötürü. Burada da göğsüne kadar daralmış. Çocukların hakaret ettiği, sokak soytarılarının, serserilerinin kendisini aşağıladığı, tükürdüğü, bağırdığı, çağırdığı, küfrettiği, taşladığı, yani ön açık. Böyle kaçarak kurtulmuş, hani canını zor kurtarmış dedikleri kabilden. Hazreti Peygamber'in bu denli zorlandığı bir anda Cenab-ı Hak bu kez başka bir şey yapıyor ve Hazreti Cibril ile birlikte dağlar meleğini gönderiyor. Yani hayatın sınav olarak yürüyen tarafı, diğer taraftan vahyin onu teyit eden tarafı. Resulullah'ın hangi bilinçte olduğunu bu rivayet bize ele veriyor. Allah'ın Resulü'nün bilinç tarafı misyonuyla alakalı, göreviyle alakalı. Çünkü o biliyor ki Cenab-ı Hak ona dedi ki وَلَوْ شَاءَ رَبُّكَ لَآمَنَ مَنْ فِي الْأَرْضِ كُلُّهُمْ جَمِيعًا. Rabbin dilese yeryüzündeki herkesi yani zorla iman ettirirdi. وَلَا تَكُونَنَّ مِنَ الْجَاهِلِينَ. Sakın ha cahillerden olma. Dolayısıyla böyle bir baskı aracıyla, yani yakıp yıkarak, yok ederek, helak ederek ancak sonu gelir. Bu peygamberin misyonunun bitmesi demek. Halbuki hedeflenen, onun yüklendiği görev bu insanların iman etmesine, sonuç almaya dönük bir şey. Dolayısıyla vur bunları yak yık demek yerine Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem bunlar olmasa bile nesillerinden iman edecekleri, yani kendi beklentisini bunlar üzerinden olmasa bile sonrakiler üzerinden dahi olsa sürdüren bir mukavemet üzere. Eğer Allah Azze ve Celle, bazen bu rivayeti okuduğumda sanki şöyle düşünüyorum. Biliyorsunuz daha öncesinde de Cenab-ı Hakk'ın meleklerle bir konuşması var. Adem oğlunun yaratıldığı süreçte. En zorlandığı bu anda bile Hazreti Cibril'e ve diğer meleklere göstermek üzere Cenab-ı Hak dağlar meleğini emredip git ona ve emriyle her şeyi yapacağını söyle. Göreceksiniz buna yanaşmayacak. Yani şu anda yapsa yapsa Resulullah şu anda bunu yapar. Çünkü hayatındaki en kırılma noktası olarak söylüyor. Eğer o duayı etseydi bu anda edecekti. Yok et, ortadan kaldır e, şeklinde bir e, durum. Bunların verdiği bu tepkiye mukabil olmak üzere diğerlerinden farklı olarak toplumsal, yani Hazreti Nuh'unkine benzer. La tezar alel ardı minel kafirine deyyara. Ama o böylesinin değil, görev sorumluluğunun ve beklentisinin daha önde olduğu bir mukavemet sergilemiş. Tabi diğer türlüsünü yapsaydı da yanlış yapmış olurdu demek istemiyorum. Hazreti Nuh Aleyhisselam benzerini bir an geldi yaptı. Rabbi la tezar alel ardı minel kafirine deyyara. Hazreti Peygamber kendisi hayatında şahıslar özelinde daha çok, çok içi acıdığında çok, mesela işte ashabından bazılarını götürüp tuzağa düşürüp katlettiler Bi'r-i Maune'de. Onlara beddua etti. Bazı Mekkelilere çok canı yandığında isim isim beddua ettiği oldu. Bu, bu taşma anları gibi ama hani kalkıp da Mekke'yi, civarını ve her şeyi artık yok et, bunlardan ümidimi kestim E, dağların artık insanların üzerine kapandığı, kapanacağı şekilde bir sürece girmiyor. Onun hala ileriye dönük bu coğrafyalarda bunlar olmasa bile çocuklarından iman edecekleri o e, geleceğin peşine düşmüş. Bu onun görev sorumluluğundaki uzun vadedeki mukavemetini gösteren bir e, durum. Dolayısıyla Hazreti Ayşe'ye şöyle demiş oluyor. Yani Uhud'da hiç böyle bir şey, yani Uhud'daki bunun yakınından da geçmez. Ben asıl neredeyse tektim, yalnızdım. Mekke'de az sayıda iman eden insanlar, onlar da çaresizdiler. Bir kısmı Habeşistan'a göçmüş. Ben böyle bir zamanda sığınacak bir yer ararken, Tilkiler Vadisi'nde yapayalnızken bile bu mukavemetimi, Allah Azze ve Celle'ye dair ümidimi ve görev sorumluluğumu, hani misyon dedikleri Allah'ın dinini insanlara tebliğ hususunda ve burada Allah Azze ve Celle'nin bir inayetini e, ve muvaffakiyeti umdum ve bekledim. Yoksa diğerine yönelseydi, yani e, en yönelebileceği muhtemel bir andı gibi gözüküyor bu rivayetteki durum.
Hocam bir ayet-i kerimede قُلْ لَوْ اَنَّ اِنْدِ مَا تَسْتَعْجِلُونَ بِهِ لَقُضِيَ الْاَمْرُ بَيْنِي وَبَيْنَكُمْ var.
Evet, قُلْ لَوْ أَنَّ عِنْدِي مَا تَسْتَعْجِلُونَ بِهِ لَقُضِيَ الْأَمْرُ بَيْنِي وَبَيْنَكُمْ. Demek ki Allah'ın Resulü sallallahu aleyhi ve sellem, yani eğer onlar ne istiyorlardı? İşte dağları dümdüz etsin, tarıma elverişli araziye dönüştürsün, yerden nehirler fışkırtsın, efendim kendisine bir altından vesaire, ev yekûne leke beytun min zuhrufin ev terqa fis-semâ, yahut gökte yatsın, böyle gökte bekleye dursun, orada gecelesin ve oraya yükselsin, ev terqa fis-semâi hatta tefcura lena minel ardı yenbu'a, yeryüzünden işte şeyler fışkırtsın. Bunlar eğer bu istedikleri şeylerin yani gerçekleşmesi eğer bende olsaydı diyor, demek ki ben dayanamaz bunları size gerçekleştirirdim. Ama gerçekleştirirse ne olur? Biliyorsunuz وَمَا نُرْسِلُ بِالْآيَاتِ اِلَّا تَخْوِيفًا. Bu tür mucizelerin geldiği ortamlarda e, akabinde helak süreci başlıyor. Dolayısıyla siz de buna riayet etmeyeceğiniz için o zaman bizim bu iş ve bu süreç tıkanırdı ve bu süreç biterdi. لَقُضِيَ الْأَمْرُ بَيْنِي وَبَيْنَكُمْ. Ama benim elimde olmadığı için bu ivedi ettirip, acele ettirip durduğunuz şey ki bunun içerisinde azap da dahil. Yani her bakımdan sıkıştırıyorlar. Ya işte şu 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 mucizeleri getir, ya üzerlerimize taşlar yağdır, ya işte yeri yardır, bizi içine aldır. Nerede, ne, nerede bu? Meta hadel va'du in kuntum sadikin. Doğru sözlüysen nerede bu? Bütün peygamberlere gelen bir baskı bu. Ve e, sonrasında da bu baskı üzerine genelde helak geliyor, yok ediliyorlar. Allah'ın Resulü de bu ifadesinde yani e, bu dedikleriniz bende olsa bu iş bitmişti şimdiye kadar e, cevabını veriyor. Demek ki o denli bunalmış ve tahammülü zorlanmış e, oluyor ki tabi yer yer zaman zaman bir insan her anda hep aynı durumda da e, olmaz efendim. E, dolayısıyla bu anlatılanların hepsi bize hani peygamberlerin bazılarının sandığı gibi eli cebinde sürekli meleklerle konuşuyor. Hiç hayatın zorluğunu yaşamıyor çünkü şöyle dönse yanında e, melekleri görüyor. İnsanların haline sadece gülüyor, geçiyor. Hayatın baskısı üzerinde hiç yoğunlaşmıyor, hatta oluşmuyor. Böyle hep öteyle her an irtibatlı, e, sürekli temas halinde. E, bazılarının şu anda öyle bir havada e, etrafına kendilerini yansıttıkları gibi öyle bir şey de değiller. Yani vahiy kesintili bir şekilde işliyor ve vahiy süreci yaratılmış kesintili bir süreç geride herhangi bir bu anlamda o tesirin şeyini bırakmıyor. Olay Hazreti Musa aleyhisselam kavminin içine döndü mü hayatın bütün zorluklarıyla, onların olumsuz sözleriyle, incitici sözleriyle, düşmanların et, efendim yaptığı, Firavun ailesinin yaptığı zulümler ve bu zulümlerin verdiği acılarla hep iç içe bunları hissede hissede yaşıyor. Hazreti Peygamber de öyle. وَلَقَدْ نَعْلَمُ أَنَّكَ يَضِيقُ صَدْرُكَ بِمَا يَقُولُونَ. Göğsünün daraldığını elbette biliyoruz diyen Cenab-ı Hak, onun nasıl sıkıştığını, bunaldığını ifade ediyor. Buna tahammül gösteremeyecek kadar bir zorluğa giren ve sonrasında görev mahallini terk eden Hazreti Yunus'a işaret edip وَلَا تَكُنْ كَصَاحِبِ الْحُوتِ, onun gibi olma diyebiliyor Cenab-ı Hak. Çünkü zorlandığını görüyor. Hani O ihtimal beliriyor gibidir. Fasbir kema sabara ulul azmi miner rusul. Azimet sahibi, peygamberler gibi ol. Sen de azmet, kararlılık göster. Bunların hepsi inişli çıkışlı ve çok zorlu süreçler. Hazreti Peygamber'in yaşadığı ve bu dönem, yani Mekke dönemi esası itibariyle neredeyse esas itibariyle Resulullah'ın bütün bu zorluklarla baş ettiği ve Allah'a olan güvenini e, ve sebatını yaşamak zorunda olduğu, müminlerin bile ne zaman ne zaman diye, sadece kafirler değil, müminler de geliyorlar, ya Resulallah ne zaman, ne zaman diyorlar, meta Resulullah. Meşhur hadiste وَلَكِنَّكُمْ قَوْمٌ تَسْتَعْجِلُونَ, acele ediyorsunuz. Öyle bir gün gelecek ki bir kadın işte Hadramevt'ten çıkıp ta buraya gelecek. La yekhafu illel, Allah'tan gayrı kimseden korkmayacak. Böyle esenlik dolu günler gelecek. Fitne ortadan kalkacak, zulüm kalkacak. Efendim, bu beklentisi, sebatı ve Allah'ın vaadine olan tutunması, kararlılığı ama bu çektiği zorluklara rağmen yaşanan bir süreçtir.